Arkadaşlar dünden beri sosyal medyada bir reklam dönüyor. Bilmiyorum fark ettiniz mi onu? Görselini bir gösterir misin bize Nüket? Belki dostlar hatırlarlar, görürler onu. Bu reklam filmi. Şimdi Türkiye'de alkolün reklamı yasak dostlar. Onun için de bu bir rakı firması bunu yurt dışı için yapmış. Türkiye'nin 100. yılında o gün geldiğinde diye bir konsept hazırlamış. Ne yapacağız o gün geldiğinde? Kadehler kalkacak, içeceğiz, kendimizden geçeceğiz, eğleneceğiz, vur patlasın çal oynasın, 7'den 70'e kadehler kaldırılacak, tokuşturulacak, şerefe diye naralar atılacak ve 100. yıl, Cumhuriyet'in 100. yılı böyle kutlanacak. O gün geldiğinde diye bir reklam kampanyası yurt dışı için yapılmış bir rakı firması tarafından ve birileri de fırsat bu fırsat. Gerçi bir yandan da düşünüyorsun, 6 ay sonra olacak olan bir 100. yıl Cumhuriyet'e şimdi böyle tam seçim arefesinde neden böyle bir reklam yapılır? Onu da ayrı bir düşünmek lazım. Tam böyle bu süreçte biz 100. yılı böyle kadehlerle şerefe, müzikler dinleyeceğiz. Efendim zeybekler oynayacağız, oyunlar oynayacağız, kıvırtacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız. 100. yılımızı kutlayacağız. O gün geldiğinde böyle kutlayacağız. Arada reklamda izledim reklamı. Sizler de sosyal medyadan izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Reklamda bir tane kadın şey söylüyor. O gün geldiğinde biz geri döneceğiz. Siz kimsiniz? Nereye dönüyorsunuz? Bunu daha öncesinde de konuştuk ama şimdi tekrar da şunu da söyleyeyim. Araya gireyim. Bu ülkede iktidar değişir. AK Parti gider, Cumhurbaşkanı iner. Ondan sonra da biz bu ülkeye geliriz. Elimizi kolumuzu sallaya sallaya dolaşırız diyen FETÖ'cü hain köpekler var ya. Net olarak şunu söyleyeyim size. Siz bu ülkeye geldiğiniz zaman insanlar sizi sokakta patates eder. FETÖ'cülerin anlamadığı bir şey var. Bu milletle, bakın bu devletle demiyorum ha. Bu milletle o hain FETÖ'cüler arasına kan girmiştir artık. 251 canımızı şehit verdik. Sistem nereye evrilirse evrilsin, iktidara kim gelirse gelsin, bu memlekete o FETÖ'cü hain köpekler bir daha adım atamazlar. Bunu dağa taşa yazın dostlar. Kim gelirse gelsin başa, bu millet o FETÖ'cü hainleri sokakta gördüğü yerde derdest edecektir. Onlar bu sokaklarda artık gezemezler. Onlar bu topraklara, bu millete ihanet etmişlerdir. Bu milletin kendi silahını, tankını, uçağını, F-16'sını bu millete çevirmişlerdir. Aramızda kan vardır. O Emre Uslu'sundan o efendim Can Dündar'ına, o Ekrem Dumanlı'sından o bilmem Cevheri bilmem kimine kadar, o bütün o FETÖ'cü hain köpekler, o şerefsizler bu şehit kanlarıyla sulanmış olan bu topraklara bir daha basamayacaklar. O Hakan Şükür gibi hainler, o don koklayan, o FETÖ'nün donunu koklayan ve ruhunu 1 dolara satan hainler bir daha Bu ülkeye giremeyecekler. Devletin yönetiminde kim olursa olsun, eğer bu devletin mekanizmaları o hainleri yakalar, onlardan hesap sormazsa bu millet kendi hesabını kendisi görür. Birileri burayı anlamıyor herhalde ya. Zannediyor ki iktidar değişirse biz ondan sonra kalkarız, geliriz buraya, rahat rahat elimizi kolumuzu sallarız, hapislerden çıkarız, sokaklarda dolaşırız. Tabii ya, tabii ya. Sen bu millete ihanet edeceksin, sen bu millete kurşun yağdıracaksın, sen bu milletin 251 evladını katledeceksin, ondan sonra da geçeceksin karşıma, vay efendim iktidar değişti kusura bakma ben bundan sonra özgürüm. Öyle mi? Sen gel, biz sana göstereceğiz o özgürlüğü. Birileri bu milleti kale almıyor. Bu milleti görmüyor. Biz yönetimi ele geçirirsek, iktidarı ele geçirirsek biz bu millete her istediğimizi yaparız zannediyor birileri. Yok aga yok. O eski Türkiye yok. O korkan, tırsan, o boynunu kenara çeviren o millet yok artık. Bu millet ölüme meydan okuyan millet. Ölümün üstüne yürüyüp ölümü öldüren millet bu millet. Bu milleti tanımıyorlar. Zaten tanımadıkları için de bir türlü bu milletin direkt gönlüne dokunacak hamleler yapamıyorlar. Adam reklam yapıyor. O gün geldiğinde, o gün hangi günmüş? 14 Mayıs mı? 14 Mayıs'ta veya 15 Mayıs'ta böyle mi kutlayacaksınız? Abi ne alakası var? Bu 29 Ekim Cumhuriyet'in 100. yılı. Siz de iyicene paranoya oldunuz. Ne alakası var? 15 ile alakalı mı diyorsun? Arkadaş bu ülkenin 100. yılı, Cumhuriyet'in 100. yılı alkolle, rakıyla mı kutlanacak? Bu ülkenin %77'si alkol kullanmayan insanlar. Bu ülkede alkol kullanan, alkolü tüketen verilere baktım %23. %77'si alkol kullanmıyor. Sağlığıma zararlıdır, Allah'ın yasağıdır, kullanmıyor. %77'si alkol kullanmayan bir millet kendi 100. yılını alkolle mi, rakıyla mı, kadehle mi kutlayacak? Siz rakı içtiğiniz zaman kendinizi modern, çağdaş mı zannediyorsunuz? Rakılı fotoğraf paylaştığınız zaman kendinizi çok entelektüel, batılı Atatürkçü mü zannediyorsunuz? Ayyaşsınız, sarhoşsunuz, içki müptelasına yakalanmış, tedavi edilecek insansınız siz. Öyledir bizim ülkemizde eğer birisi alkole müptezel olursa, eğer devamlı alkol kullanırsa ayyaş olur ve tedavi edilmesi lazım. Neydi o? Şeyde Amatem miydi? İnsanlar oraya gidiyorlar alkolden kurtulmak için, tedavi olmaya çalışıyorlar. Ama ne hikmetse son 1,5-2 yıldır bu ülkede kadehler kaldırılıyor, rakılar ortalıkta geziliyor. Neymiş efendim? Biz bununla beraber çağdaş oluyormuşuz, Atatürkçü oluyormuşuz. Atam ruhuna Fatiha, ruhuna şerefine, kadehine. Böyle bir salak bir düşünce olabilir mi ya? Ve bu adamlar kendilerinin çok modern, Çok çağdaş, çok bilimsel, çok akıllı, çok entelektüel olduklarını iddia ediyorlar. Ya bu ülkede Anadolu'da eskiden kahvehanelere girerdin, kütüphanelere girerdin, bir mekana girerdin, duvarda yazardı. İçki öldürür, kumar söndürür diye. İçkiden uzak dur. İçki yuva yıkar. Verilere bakıyorsun, bu ülkede kadın cinayetlerini en fazla işleyenler alkole müptela olanlar. Bu ülkede ölümlerin çoğu bu alkol illetinden oluyor. Sağlık açısından da problem bu. Din açısından zaten hiç girmiyorum. Yalandan birileri ufak ufak alttan alttan gidiyor. Yok efendim alkol şeymiş. Allah peygambere demiş ki içsinler ama sapıtmasınlar. Yani böyle ayarında içince günahı yokmuş. Abicim kıçınızdan fetva uydurmayın. Alkol içiyorsun, içiyorsan günahkarsın. Ama alkolün haram değil, helal olduğunu iddia etmeye çalışarak inkarcı oluyorsun. Yapma. İçiyorsan iç, Allah kurtarsın seni o alkol illetinden. Ama bu ülkede ben hiçbir zaman unutmayacağım. Önceki programlarda da söyledim onu. Bu ülkede bakın %23'ü alkol kullanıyor bu ülkenin. Ama o %23 öyle bir sesini yükseltti ki Ramazan ayında, hatırlayın bir önceki sene pandemi döneminde hani tekel bayileri kapalı olacak diye Ramazan ayında alkolüme dokunma diye program yaptılar. Hashtag yaptılar. 2-3 gün kampanya yaptılar bu ülkede. Sanki Cumhuriyeti kadeh tokuşturanlar kazanmıştı. Cumhuriyette Kurtuluş Savaşı'nı veren adamlar sanki cephelerde kadeh tokuşturdular. Salavatlarla, dualarla, Kur'anlarla, Allah Allah nidalarıyla memleket savundular. Şimdi 100 yıl sonra birileri kadeh kaldırarak 100. yıl kutlamaya çalışıyor. Bunu da yapınca çok modern oluyorlar değil mi? İşte onun için bu ülkede iktidar olamayacaksınız. İşte onun için bu ülkeyi yönetemeyeceksiniz. Ve onun için bu ülkede nabedil olup gideceksiniz. Nabedil bizim Karadeniz'de kullanılan bir kelimedir. Yani yok olup gideceksiniz. Kimisi de bunu 15 Mayıs'a getiriyor Uğur. Şey yapıyor. O gün geldiğinde böyle eğleneceğiz. Böyle şey yapacağız. Gelsin abi gelsin. O gün geldiğinde biz hepinizi bekliyoruz abi. O gün geldiğinde, yani 15 Mayıs geldiğinde biz Ayasofya'da şükür namazı kılacağız. O gün geldiğinde Mostar'da, Bağdat'ta, Darüsselam'da, Trablusgarp'ta, Saraybosna'da bayraklar asılacak. Şuşa'da bayraklar asılacak. O gün geldiği zaman, o 15 Mayıs geldiği zaman yeryüzündeki 67 ülkede, Türk ve Müslüman ülkelerde bayram ilan edilecek. Biz 15 Mayıs'ı dualarla, şükürlerle, abdestlerle, kurbanlarla karşılayacağız. Çünkü 100 yıl önce de Cumhuriyet dualarla, kurbanlarla kurulmuştu. İlk meclisin açılışında Hacı Bayram Veli Camii'nde cuma namazı kılınıyor ve ardından salavatlarla yollara düşülüyor. Ardından meclisin önüne geliniyor. O ilk meclisin önünde Gazi Mustafa Kemal Paşa da orada dualar ediliyor, kurbanlar kesiliyor ve Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri atılıyor. Şimdi 100 yıl sonra 3-5 tane zibidi, Züppe geçmiş karşımıza, efendim alkolle böyle kutlayacağız, şöyle kutlayacağız. O 15 Mayıs sabahında dikkat edin. O rakı şişesine sahip olun. Onunla kutlamak zorunda kalabilirsiniz onu. O rakı şişesiyle. Ona göre dikkat edin. Bu memleket imanlı Anadolu kadınlarının, yiğit delikanlılarının omuzlarında yükselmiştir. Cumhuriyet köylü vatandaşlarımızın dualarla, ezanı Muhammediyelerle, salalarla, ay yıldızlı bayrağı namus bilerek, mücadele ederek kurdukları bir ülkedir burası. Öyle kadehlerle, rakılarla. Ha şunu söyleyeyim. Bunları yayınlamaya devam edin. Böyle rakı görselleriyle beraber, alkol görselleriyle beraber bu coğrafyaya ait olmayan Batı'nın ve o Batı zihniyetinin sizi alkışlayacağı figürlerle Cumhuriyeti kutlayacağınızı böyle aleni bir şekilde anlatın. Anlatın ki Anadolu insanı görsün. Ulan biz kimlerle mücadele ediyoruz? Bunlar nereden türediler? Nereden geldiler bu memleketin başına bela oldular? Müslüman bir coğrafyada, Müslüman mahallesinde salyangoz satmaya çalışıyor bunlar. Desin millet, görsün bunu. Daha çok yayınlayın böyle reklamları. Kadehleri, alkolleri, LGBT'leri, hepsini, hepsini yayınlayın. Böyle kutlayacağız deyin. 15 Mayıs'ı böyle kutlayacağız. Cumhuriyeti böyle kutlayacağız diye aleni bir şekilde billboardlara çıkın. Her şeyi yapın. Yapın ki millet sizin gerçek niyetinizi ve gerçek yüzünüzü görsün. Sanki bu ülke alkol tokuşturarak, kadeh tokuşturarak kurtarılmıştı. Şimdi 100. yılı böyle kutlayacaklarmış. 15 Mayıs'ı da böyle kutlayacaklarmış. 20 senedir bu rüyayı görüyorsunuz. 20 senedir bu seçimde şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Öyle kutlayacağız, böyle kutlayacağız. Ve 20 sene sonra, 20 senedir her seçim sonrasında Volkan Konak'tan Ey Gidi Cerrahpaşa şarkısını dinliyorsunuz. Yapacak bir şey yok.